Evet, ülkemizin hava ulaşımı anlamındaki en önemli projelerinden biri olan Rize Artvin Havalimanı artık hizmete açılıyor. Havalimanının açılması için artık geri sayıma geçilmiş durumda. Yaklaşık bir hafta sonra bu dev proje hizmete açılacak. Evet, havalimanına, Rize Artvin Havalimanı'nda ilk uçaklar ise Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'i taşıyan uçakları iniş yapacaklar. Evet, Rize Artvin Havalimanı yıllık üç milyon yolcuya hizmet verecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in uçaklarının inmesinin ardından, havalimanının inmesinin ardından tören alanına geçilecek ve e, havalimanının açılışı gerçekleştirilecek ve daha sonra da Başkan Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e davetliler onuruna bir akşam yemeği vereceğini belirtelim. Evet, Rize Artvin Havalimanı yıllık üç milyon yolcuya hizmet verecek ve bölgeye de hem ülkeye hem de bölge ekonomisine de önemli katkılar sağlayacağını belirtelim. Yaklaşık kırk yedi bin metrekarelik bir kapalı alana sahip Rize Artvin Havalimanı. Tabii havalimanının ülkemizin deniz dolgusu üzerine yapılan ikinci havalimanı olma özelliğini taşıdığını da ifade edelim. Bu arada havalimanı yapılırken inşasında yöresel bazı figürler de kullanıldı. Bunları da belirtecek olursak havalimanının giriş kapısı çay yaprağı şeklinde, kulesi de çay bardağı şeklinde inşa edildi. Havalimanı terminal binası içerisinde de bir çay müzesinin olduğunu belirtelim. Evet, Rize Artvin Havalimanı on dört Mayıs tarihinde hizmete açılıyor ve ulaşım anlamındaki bu dev proje hizmete gireceğini ifade edelim. Ve bir kez daha altını çizelim. on dört Mayıs tarihinde havalimanına ilk inişi ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı taşıyan uçak ile e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'i taşıyan uçakların iniş yapacağını belirterek sözü tekrar size bırakalım.